Herkese merhaba. Sağlık hizmetlerine erişim hepimizin temel hakkı, değil mi? Ama iş ağız ve diş sağlığına gelince, e, özellikle engelli bireyler için bu hakka ulaşmak, yani maalesef hala büyük bir mücadele. Bu mücadelenin boyutlarının ne kadar farkındayız acaba?
Kesinlikle bu sadece bir kolaylık meselesi değil. Yani tam anlamıyla bir hak meselesi. Elimizdeki kaynaklar da bunu çok net gösteriyor. Engelli bireyler genel nüfusa göre çok daha fazla e, tedavi edilmemiş diş sorunu yaşıyor. Ama ne yazık ki bakıma erişimde de çok daha ciddi engellerle karşılaşıyorlar.
İşte biz de bugün tam bu konuya odaklanıyoruz. Türkiye'deki engelli bireylerin ağız ve diş sağlığı hizmetlerine erişimi, yani önlerindeki engelleri ve bu engelleri aşmak için neler yapılabileceğini biraz deşeceğiz. Elimizdeki malzemeler de oldukça çeşitli.
Evet, önümüzde Sağlık Bakanlığı'nın genelgeleri var, DergiPark gibi akademik platformlarda yayınlanmış önemli literatür taramaları, araştırmalar var. Sonra Konya özelinde yapılmış çok çarpıcı bir saha çalışması var. Geleceğe dönük projeksiyonlar sunan planlama belgeleri ve tabii e, Engelsiz Dişler Derneği gibi sivil toplum kuruluşlarının sahadaki değerli deneyimlerini yansıtan raporlar da var.
Peki amacımız ne? Yani bu derinlemesine bakışla neyi hedefliyoruz?
Aslında amacımız bu konunun ne kadar çok katmanlı olduğunu birlikte görmek. Yani engellerin sadece hani fiziksel rampalar veya asansörlerle ilgili olmadığını anlamanıza yardımcı olmak istiyoruz. İşin içinde sistemsel boşluklar var, ciddi finansal zorluklar var, psikososyal bariyerler var ve tabii e, eğitim eksiklikleri de cabası.
Anladım. Sadece sorunları konuşmakla kalmayacağız o zaman.
Tabii ki hayır. Sadece sorunları değil, aynı zamanda bu zorlukların üstesinden geliştirilmiş somut, ayakları yere basan çözüm modellerini de konuşacağız. Yani sizin için, dinleyicimiz için bu alandaki mevcut tabloyu ve olası gelecek adımlarını net bir şekilde ortaya koymaya çalışacağız.
Harika, o zaman hemen başlayalım. Sorunun büyüklüğü ne durumda? Şöyle bir rakamlara bakalım mı?
Bakalım. Türkiye'de yaklaşık on nokta altı milyon engelli birey olduğu tahmin ediliyor. Bu gerçekten yani çok büyük bir rakam.
on nokta altı milyon. Nüfusun önemli bir kısmı demek bu.
Aynen öyle. Ve bu nüfusun içinde engelli ağız diş sağlığı hizmetleri projeksiyonu belgesine göre yaklaşık üç nokta iki milyon kişinin yoğun diş tedavisine ihtiyacı olduğu belirtiliyor. Daha da çarpıcı olanı bir nokta altı milyon kişinin tedavilerinin ancak ve ancak genel anestezi altında yapılabilecek durumda olması.
İnsanlar neden tedaviye ulaşamıyor? Yani temel engeller neler? Kaynaklar bu konuda neler söylüyor?
Literatür taramaları ve yerel çalışmalar bu engelleri aslında birkaç ana başlıkta topluyor. Birincisi belki de en hassas konulardan biri diş hekimi kaynaklı engeller.
Hekim kaynaklı derken ne gibi?
Şöyle, hekimlerin engelli bireyleri tedavi etme konusundaki isteksizliği veya çekinceleri olabiliyor maalesef.
Bu durum genellikle e, eğitim eksikliğinden kaynaklanabiliyor. Farklı engel gruplarıyla nasıl iletişim kurulacağını bilememek, özel ihtiyaçlara nasıl yaklaşılacağını kestirememek ya da belki de yetersiz donanım endişesi. Hani özel ihtiyaçlara karşı bir duyarsızlık ya da hekimlerin coğrafi olarak dengesiz dağılımı da bu başlık altında sayılabilir.
Anladım, yani sorun sadece hekim bulmak değil, o hekimin özel ihtiyaçları olan bir hastayı tedavi edebilecek bilgiye, beceriye ve e, belki de isteğe sahip olması gerekiyor.
Kesinlikle. İkinci büyük engel grubuysa maliyet ve finansman. Bunu zaten tahmin etmek zor değil. Diş tedavilerinin maliyeti gerçekten yüksek olabiliyor.
Evet, bu genel bir sorun zaten ama engelli bireyler için daha mı katmerli?
Maalesef öyle. Sağlık sigortası kapsamı çoğu zaman yetersiz kalıyor. Bazı durumlarda hiç olmayabiliyor. Özellikle dezavantajlı gruplarda bu durum daha da belirginleşiyor. İnsanlar cepten ödeme yapmak zorunda kalıyorlar ve tabii düşük gelir seviyesi nedeniyle diş tedavisi maalesef bir lüks olarak görülüyor. Konya'da yapılan çalışmada bu maliyet engelinin pratikte ne kadar ciddi olduğunu ortaya koymuş.
Peki başka ne tür engeller var? Üçüncü başlık neydi?
Üçüncüsü, hasta ve yakını kaynaklı engeller. Bazen geçmişte yaşanan kötü bir diş hekimi deneyimi kişide ciddi bir fobi veya kaygı yaratabiliyor. Bu hepimizde olabilir ama engelli bireylerde bu durum daha da zorlayıcı olabiliyor.
Evet, başa çıkması daha zor olabilir.
Kesinlikle. Ayrıca özellikle bazı engel gruplarında tedavi ihtiyacının farkında olmama durumu var ya da başka sağlık sorunları daha acil göründüğü için diş sağlığı ertelenebiliyor. İletişim güçlükleri de önemli bir engel. Mesela işitme veya konuşma engeli olanlar için işaret dili bilen personel eksikliği gibi. Bazen de ebeveynin veya bakıcının konuya dair farkındalığının düşük olması da süreci zorlaştırıyor.
Ve sanırım bir de sistemin kendisinden kaynaklanan engeller var, değil mi? Erişilebilirlik gibi.
Evet, dördüncü başlıkta bu, sistemsel ve erişilebilirlik engelleri. Sağlık kuruluşuna ulaşımın kendisi başlı başına bir sorun olabiliyor. Fiziksel mesafe, uygun toplu taşıma imkanının olmaması gibi.
Randevu almak da ayrı bir derttir herhalde.
Hem de nasıl? Randevu alamama ya da alsam bile çok uzun süre beklemek gerekebiliyor. Özellikle hani özel ihtiyaçlı hasta bakan veya belirli sigortaları kabul eden hekim ya da klinik bulmak gerçekten çok zor olabiliyor. Kliniklerin fiziksel erişilebilirliği de hala büyük sorun. Yani rampa, asansör, geniş kapılar, uygun tuvaletler, bunlar hala birçok yerde maalesef yetersiz.
Tabii bir de hizmetin kalitesine dair olumsuz algılar ya da bölgesel eşitsizlikler de var sanırım.
Aynen öyle. Ülkenin farklı bölgeleri arasında hizmet sunumunda ciddi eşitsizlikler olabiliyor. İşte tüm bunlar sistemsel engeller.
Bu genel tabloyu Türkiye özelinde somutlaştıran Konya çalışmasından bahsetmiştiniz.
Oradaki bulgular ne kadar çarpıcıydı? Biraz daha detay verir misiniz?
Oldukça çarpıcıydı gerçekten. Çalışmaya katılan engelli bireylerin yarısından fazlası, yani yüzde elli ikisi, sağlık tesisine ulaşımda zorluk yaşadığını söylüyor. Hastane içine girdikten sonra da durum pek farklı değil, yüzde elli sekizi hastane içinde hareket etmekte zorlandığını belirtmiş. Ama bence en düşündürücü bulgu şu, yasalarda engelli bireyler için tanınan bir öncelik hakkı var, değil mi?
Evet, var normalde. Sıra beklememeleri gerekiyor bazı durumlarda.
İşte bu hakkı kullandığını söyleyenlerin oranı sadece yüzde otuz bir virgül yedi. Daha da acısı ne biliyor musunuz? Katılımcıların neredeyse yarısı, yüzde kırk dört virgül yedisi böyle bir hakları olduğundan haberdar bile değil.
İnanılmaz. Yani hak var ama ya bilinmiyor ya da kullanılamıyor. Bu çok acı.
Kesinlikle. Bu, hakların kağıt üzerinde kalabildiğinin çok net bir göstergesi. Konya çalışmasında ayrıca ulaşım sorunları, engelli otoparkı yetersizliği, hastane içinde yardımcı olacak bir refakatçi, hani hostes benzeri bir hizmetin eksikliği, işlemlerin çok uzun sürmesi, özellikle sonuç almak için bekleme oranının yüzde otuz dört olması gibi çok pratik, gündelik zorluklar da öne çıkmış.
Haklardan haberdar olmamak, bu gerçekten üzerinde durulması gereken bir nokta. Peki, bu engelleri aşmak neden bazen özel tedavi yöntemleri gerektiriyor? Hani genel anestezi, G A veya sedasyondan bahsettik ya, bunlar neden devreye giriyor?
Şöyle düşünelim, standart bir dişçi koltuğunda oturup ağzını açıp sakin kalmak bazı engel grupları için neredeyse imkansız olabiliyor. Özellikle zihinsel engelli bireylerde veya otizm spektrumunda olanlarda tedaviye uyum sağlamak, yani bizim tıbbi terimle kooperasyon dediğimiz hastanın sakin kalıp yönergeleri takip edebilmesi durumu e, maalesef sağlanamayabiliyor.
Başka hangi durumlarda gerekli oluyor?
Mesela serebral palsi gibi durumlarda istemsiz kas hareketleri olabiliyor. Bu hem hasta için hem de hekim için riskli ya da epilepsi gibi nöbet riski taşıyan durumlarda güvenlik endişesi oluyor. Bazı bireylerde ise o kadar aşırı bir korku ve kaygı oluyor ki dişçi koltuğuna oturmak bile mümkün olmuyor. İşte bu gibi durumlarda bilinci baskılayan yöntemlere, yani genel anesteziye veya sedasyona başvurmak tek seçenek haline geliyor.
Anladım. Ama bu genel anestezi de her yerde yapılamıyor sanırım, değil mi? Bu da ayrı bir zorluk.
Kesinlikle öyle. Genel anestezi veya sedasyon hani basit bir muayenehane ortamında yapılabilecek işlemler değil. Tam teşekküllü bir ameliyathane ortamı gerekiyor. Anestezi uzmanı lazım, bu konuda deneyimli diş hekimleri lazım, diğer yardımcı sağlık personelinden oluşan multidisipliner bir ekip gerekiyor.
E bu da hem erişimi kısıtlıyor hem de maliyeti artırıyor o zaman.
Aynen öyle. Bu da hem hizmetin sunulabildiği yer sayısını ciddi şekilde kısıtlıyor, hem de maliyeti oldukça artırıyor.
Düşünün, her ağız ve diş sağlığı merkezinde A D S M veya her hastanede bu imkan yok. Bu da ihtiyacı olanlar için çok büyük bir erişim sorunu demek oluyor.
Kaynaklarda bir de ilginç bir tespitten bahsediliyordu. Bazı hekimlerin genel anesteziyi bir nevi kaçış yolu olarak kullanabildiği söyleniyor. Bu ne demek tam olarak? Biraz açar mısınız?
Evet, bu oldukça önemli ve hassas bir nokta aslında. Bazı çalışmalara göre engelli bir hastayla nasıl iletişim kuracağını, onun özel durumuna göre tedaviyi nasıl e, modifiye edeceğini bilmeyen veya bu konuda yeterli eğitimi almamış bazı hekimler, durumu yönetmeye çalışmak yerine tabiri caizse işin kolayına kaçıp doğrudan genel anestezi önerebiliyor.
Yani aslında belki de davranış yönlendirmeyle halledilebilecek bir durum, sırf hekimin o konudaki eksikliği yüzünden G A'ye mi gidiyor?
Maalesef böyle durumlar olabiliyor. Hastanın engel durumu hakkında yeterli bilgi ve deneyime sahip olunmadığında, hangi davranışsal yaklaşımın işe yarayacağı bilinmeyince, e, neredeyse tüm farklı engel gruplarındaki hastalara ilk seçenek olarak G A sunulabiliyor. Kaynaklar bunu altta yatan eğitim eksikliğinin bir yansıması olarak değerlendiriyor.
Bu durum eğitimin ne kadar kritik olduğunu bir kez daha gözler önüne seriyor. Peki tüm bu sorunlar ve tespitler ışığında çözüm yolları neler olabilir? Kaynaklar bize hangi kapıları aralıyor? Ne gibi öneriler var?
Çözüm için ilk ve en temel adım, güçlü bir politik irade ve buna dayalı sağlam bir yasal çerçeve oluşturmak. Kaynaklar, dağınık çabaları bir araya toplayacak kapsamlı bir ulusal engelli diş sağlığı politikası oluşturulmasının şart olduğunu vurguluyor. Bu bir şemsiye görevi görmeli.
Ve tabii mevcut hakların uygulanması da önemli. Hani Konya örneğinde gördük. Öncelik hakkı var ama ya bilinmiyor ya da kullanılmıyor. Sağlık Bakanlığı'nın iki bin yirmi üç sayılı genelgesi bu konuda bir adım olsa da demek ki yeterli değil. Uygulamanın etkin takibi ve yaygınlaştırılması gerekiyor anlaşılan.
Kesinlikle. Ayrıca finansal engelleri aşmak için sigorta kapsamlarının ciddi şekilde genişletilmesi şart. Özellikle dezavantajlı gruplar için tedavinin tüm maliyetini karşılayacak, cepten ödemeyi minimuma indirecek düzenlemeler hayati önem taşıyor. Unutmayalım, maliyet en büyük engellerden biriydi.
İkinci kritik alan eğitim demiştik. Hekimlerin eğitimi konusunda ne gibi somut öneriler var?
Çok net öneriler var bu konuda. Birincisi, diş hekimliği fakültelerinde özel bakım gerektiren hastalarda diş hekimliği veya benzer isimde bir dersin zorunlu müfredata alınması gerekiyor. Sadece seçmeli olması yetmiyor. İkincisi de mevcut hekimler için Türk Diş Hekimleri Birliği, T D B gibi meslek örgütleri aracılığıyla düzenli, hatta belki kredilendirilmiş hizmet içi eğitim programları düzenlenmesi öneriliyor.
Peki bu eğitimlerin içeriği nasıl olmalı? Sadece teknik bilgi yeterli mi? Hani dolgu nasıl yapılır, kanal nasıl yapılır gibi?
Asla değil.
Zaten teknik bilgiyi hekimler dinliyor. Burada asıl ihtiyaç duyulan şey farklı. Bu eğitimler sadece teknik konuları değil, aynı zamanda farklı engel gruplarına özel iletişim tekniklerini, davranış yönlendirme stratejilerini, hasta ve aileleriyle empati kurmayı ve tabii ki etik konuları da kapsamalı. Yani hekimlerin hem bilgi ve becerisini hem de özgüvenini arttıracak, G A'yı bir kaçış yolu olarak görmelerini engelleyecek donanımı sağlamalı.
Çok mantıklı. Peki bu politikalar oluşturuldu, eğitimler verildi diyelim. Bu donanımlı hekimler hizmeti nasıl ulaştıracak? İşte burada yenilikçi hizmet sunum modelleri devreye giriyor sanırım. Özellikle kademeli hizmet sunum modeli diye bir şeyden bahsediliyor kaynaklarda. Nedir bu model tam olarak?
Evet, bu model oldukça önemli ve ihtiyaca göre farklı seviyelerde hizmet sunmayı amaçlıyor. Üç kademeden oluştuğu düşünülmüş. Birinci kademede en karmaşık vakalar için, yani tam donanımlı genel anestezi ve ileri sedasyon gerektiren, işte pedodontist, çocuk diş hekimi, anesteziyolog gibi farklı uzmanların bir arada çalışmasını gerektiren durumlar için büyük şehirlerde genellikle üniversite hastaneleriyle entegre bölgesel mükemmelliyet merkezleri kurulması öneriliyor. Projeksiyonlarda Türkiye genelinde yedi tane böyle merkez öngörülmüş.
Anladım. Yani en zor vakalar için özel merkezler. Peki ikinci kademe?
İkinci kademe, il tedavi merkezleri. Bunlar her ilde mevcut ağız ve diş sağlığı merkezleri, A D S M'ler veya devlet hastaneleri bünyesinde oluşturulabilecek merkezler olarak düşünülmüş. Burada orta düzeydeki vakalar, belki daha basit sedasyon yöntemleri veya kooperasyonun kısmen sağlanabildiği durumlar tedavi edilebilir. Temel düzeyde G A sedasyon imkanının olması hedefleniyor bu merkezlerde.
Üçüncü kademe ise sanırım hizmeti hastanın ayağına götürüyor, değil mi? Mobil hizmetler.
Aynen öyle. Üçüncü ve belki de erişim açısından en kritik kademe, mobil ve yerinde hizmet birimleri. Bunlar tam donanımlı seyyar diş klinikleri aslında. Amaç ne? Özellikle kırsal kesimde yaşayan, ulaşım zorluğu çeken veya evden ya da kurumdan çıkamayan engelli bireylere kendi ortamlarında, yani evlerinde, okullarında, bakım merkezlerinde ulaşmak.
Ne gibi hizmetler verilebilir bu mobil birimlerde?
Bu birimler tarama yapabilir, flor vernik gibi koruyucu uygulamalar sunabilir, basit dolgu veya çekim gibi işlemleri gerçekleştirebilir ve tabii ki daha ileri tedavi gerekenleri tespit edip uygun merkezlere, yani birinci veya ikinci kademeye yönlendirebilir.
Bu mobil hizmet modelinin çok başarılı bir örneği de var demiştik. Engelsiz Dişler Derneği. Yaptıkları iş gerçekten muazzam.
Evet, kesinlikle öyle. Gönüllü diş hekimleri bağışlarla kurdukları o mobil klinikle adeta bir sahra hastanesi gibi çalışıyorlar. Özellikle özel eğitim okullarına gidip çocukları kendi alıştıkları, güvende hissettikleri ortamda, aileleri ve öğretmenlerinin yanında ücretsiz olarak tedavi ediyorlar.
Bu sadece fiziksel engelleri aşmakla kalmıyor, o psikolojik bariyeri, korku duvarını da yıkıyor.
Bugüne kadar yüz binden fazla çocuğa ulaşmış olmaları da modelin ne kadar etkili olabileceğinin bir kanıtı aslında.
Kesinlikle bu tür modellerin yaygınlaşması ve devlet tarafından desteklenerek sürdürülebilir hale getirilmesi çok önemli. Tabii ki tüm bu modellerin işleyebilmesi için altyapı ve destek hizmetleri de şart. Hani kliniklerin fiziksel erişilebilirliği artık bir lüks değil, standart olmalı. Rampa, asansör, uygun tuvaletler, bunlar temel şeyler. Ayrıca Konya çalışmasında belirtilen o hastane içi refakatçi hostes hizmeti veya işitme engelliler için işaret dili bilen personel gibi destekler de hizmet kalitesini ve erişilebilirliği ciddi anlamda artıracaktır.
Ve geldik belki de en can alıcı noktaya, koruyucu hizmetler. Hep söylenir ya, tedavi etmektense önlemek hem daha insancıl hem daha ucuz diye.
Kesinlikle. Kaynaklar bu konuya çok büyük önem veriyor ve vermeli de. Ebeveynlerin ve bakıcıların ağız hijyeni konusunda doğru bilgilerle eğitilmesi birinci adım. Diş hekimlerinin hastanın genel sağlık durumunu takip eden diğer hekimlerle, aile hekimi, çocuk doktoru, nörolog ve be sürekli işbirliği içinde olması çok önemli. Hatta aile hekimliği benzeri bir aile diş hekimliği sisteminin kurulması gibi öneriler de var kaynaklarda.
Özel eğitim kurumlarıyla işbirliği de kritik sanırım.
Çok kritik. Özel eğitim kurumlarıyla koordineli çalışarak düzenli taramalar yapmak, flor uygulamaları gibi koruyucu işlemleri yaygınlaştırmak, ileride ortaya çıkacak o karmaşık ve çok daha pahalı tedavi ihtiyacını en başından azaltmanın en etkili yolu bu aslında.
Peki tüm bu önerilen kapsamlı modelin, yani bölgesel merkezler, her ilde merkezler, yüzlerce mobil ünite hayata geçirilmesinin bir maliyeti, bir projeksiyonu var mı? Rakamlar ne diyor bu konuda? Korkutucu mu?
Evet, Engelli Ağız Diş Sağlığı Hizmetleri Projeksiyonu belgesi bu konuda oldukça detaylı tahminler sunuyor ve rakamlar gerçekten çok büyük. İhtiyacın boyutunu gözler önüne seriyor diyebilirim. Örneğin ülke genelinde yaklaşık yedi yüz kırk altı mobil üniteye ve iki bin yedi yüz yirmi yedi genel anestezi yapılabilecek üniteye ihtiyaç duyulacağı öngörülüyor.
yedi yüz kırk altı mobil ünite, iki bin yedi yüz küsür G A ünitesi. Bu devasa bir altyapı demek. Personel ihtiyacı ne durumda peki?
Personel ihtiyacı da buna paralel olarak devasa tabii. Mobil üniteler için bin yüzden fazla diş hekimi, bin beş yüze yakın asistan, G A merkezleri içinse beş bin dört yüzden fazla diş hekimi, iki bin yedi yüzden fazla anestezi uzmanı, sekiz binin üzerinde hemşire ve yine binlerce dental asistan. Yani on binlerce yeni sağlık personeli demek bu.
İnanılmaz rakamlar gerçekten.
Peki ya maliyeti? Bunun bir de parasal boyutu var.
Evet, maliyet de rakamların büyüklüğünü yansıtıyor. Başlangıç yatırım maliyeti, yani bu sistemi kurmanın maliyeti yaklaşık yedi nokta dört milyar T L olarak tahmin edilmiş. Yıllık işletme maliyeti ise, yani her yıl bu sistemin çalışması için gereken para beş nokta altmış beş milyar T L olarak öngörülüyor. Bu rakamlar projenin ne kadar büyük ölçekli olduğunu ve çok ciddi bir planlamayla sürdürülebilir bir finansman modeli gerektirdiğini açıkça ortaya koyuyor. İlk bakışta gerçekten göz korkutucu olabilir bu maliyetler.
Evet, e, milyarlarca liralık bir yatırımdan bahsediyoruz ama madalyonun bir de diğer yüzü var demiştik, değil mi? Özellikle koruyucu hizmetlerin maliyet etkinliği konusunda ilginç analizler vardı. Bu büyük maliyetleri dengeleyebilir mi?
Kesinlikle. Ve burası bence en kritik nokta. Özellikle karar vericiler açısından. Koruyucu ağız sağlığı maliyet azaltma analizi başlıklı kaynak tam da bu konuyu inceliyor. Analiz şunu çok net gösteriyor. Evet, başlangıçta koruyucu hizmetlere, yani tarama, eğitim, florlama gibi işlemlere yatırım yapmak bir maliyet gerektiriyor. Bu doğru.
Ancak
Ancak, ancak bu yatırımlar sayesinde önlenen hastalıklar, yani çürükler, diş eti hastalıkları ilerlemeden yakalandığı için uzun vadede çok daha pahalı olan tedavi maliyetlerini, özellikle o bahsettiğimiz genel anestezi altında yapılan kapsamlı ve çok maliyetli işlemleri ciddi oranda azaltıyor, hatta ortadan kaldırıyor.
yani korumaya harcanan para aslında ileride çok daha büyük tedavi masraflarından tasarruf sağlıyor. Sistem kendi kendini finanse edebilir mi yani?
Tam olarak öyle. Hatta analizdeki iyimser senaryolara göre belirli bir süre sonra da, örneğin beş yıl gibi bir sürede koruyucu hizmetlere yapılan toplam harcamanın çok daha fazlası önlenen o pahalı tedavi maliyetleri sayesinde tasarruf edilmiş oluyor. Yani sistem sadece kendi maliyetini çıkarmakla kalmıyor, net bir biçimde kamu sağlığı harcamalarında ciddi bir tasarrufa yol açıyor.
Bu inanılmaz bir bulgu aslında. Yani ilk yıllarda yatırım maliyeti yüksek görünse de sistem oturdukça ve koruyucu hizmetler etkisini gösterdikçe aslında devlete para kazandırıyor.
Aynen öyle. Analizlere göre yaklaşık üçüncü yıldan itibaren önlenen tedavi giderleri koruyucu hizmet maliyetlerini geçmeye başlıyor ve beşinci yılın sonunda birikimli tasarruf milyarlarca lirayı bulabiliyor. Bu konuya bambaşka bir açıdan bakmamızı sağlıyor.
Gerçekten de öyle. Yani bu sadece bir sosyal sorumluluk projesi veya bir hak temelli hizmet sunumu değil, aynı zamanda son derece akılcı bir kamu sağlığı yatırımı.
Ekonomik olarak da mantıklı bir iş.
Kesinlikle. Uzun vadede hem milyonlarca bireyin yaşam kalitesini arttırıyor, ağrılarını dindiriyor, beslenmelerini düzeltiyor, hem de sağlık sisteminin omuzlarındaki yükü hafifletiyor, kaynakları daha verimli kullanmayı sağlıyor. Bu ekonomik argüman, bu işin hayata geçirilmesi için gereken politik iradenin oluşmasında çok önemli bir motivasyon kaynağı olabilir diye düşünüyorum.
Harika bir nokta. O zaman şöyle bir toparlayalım isterseniz. Gördüğümüz gibi engelli bireylerin ağız ve diş sağlığı hizmetlerine erişiminin önünde çok sayıda iç içe geçmiş engel var. Maliyetten fiziksel engellere, hekimlerin eğitim ve tutum eksikliğinden sistemin organizasyonel sorunlarına kadar pek çok katmanlı bir problemden bahsediyoruz.
Ve çözüm de tek bir düğmeye basmakla olmuyor tabii. Çok yönlü bir yaklaşım gerekiyor. Kapsamlı bir ulusal politika şart, diş hekimliği eğitiminde ciddi bir reform şart, özel donanımlı merkezlere ihtiyaç var, hizmeti mobil birimlerle bireyin ayağına götürmek gerekiyor ve belki de hepsinden önemlisi, koruyucu hekimliğe ve farkındalığa çok daha güçlü bir şekilde odaklanmamız gerekiyor. Engelsiz Dişler Derneği gibi başarılı sivil toplum örnekleri de doğru yaklaşımlarla nelerin başarılabileceğini bize somut olarak gösteriyor.
Peki tüm bunlar sizin için, sevgili dinleyicimiz için ne ifade ediyor? Bu sadece belirli bir grubun sağlık sorunu değil aslında. Bu temel insan haklarıyla ilgili bir konu. Toplum olarak ne kadar kapsayıcı olduğumuzla ilgili bir konu. Milyonlarca insanın yaşam kalitesiyle ve en nihayetinde sağlık sistemimizin geneli için ne kadar adil ve erişilebilir olduğuyla ilgili bize bir ayna tutuyor aslında.
Ve belki de kapanışta zihnimizde kalması gereken, üzerinde düşünmemiz gereken temel soru şu: kaynakların işaret ettiği bu kadar kapsamlı, başlangıçta evet maliyetli görünen ama uzun vadede hem insani hem de ekonomik olarak büyük kazanımlar sağlama potansiyeli taşıyan ve ciddi bir organizasyon gerektiren çözümlerin, hani o bölgesel mükemmeliyet merkezleri, yüzlerce mobil ünite, binlerce yeni personel, sadece pilot projeler veya gönüllülük esasıyla sınırlı kalmayıp, ülke genelinde sürdürülebilir bir devlet politikası olarak hayata geçirilmesi için gereken o güçlü irade ve sürekli finansman nasıl bulunabilir? Bu sistem nasıl kurulabilir ve en önemlisi nasıl devamlılığı sağlanabilir? İşte bu sanırım hep birlikte üzerinde düşünmemiz gereken en temel soru.